Hamileyken nasıl 33 kilo aldım ve bu 33 kiloyu nasıl 1,5 senede verdim size onu anlatacağım. Şaka değil, gerçekten 33 kilo aldım ve 100 küsür falandı böyle doğuma girdiğimde. Ama çok şükür verdik. Ben hamile kalmadan önce kendimi bildiğim için dedim ki birazcık zayıflayayım. En azından istediğim vücut şekline kavuşayım. Kendim bildim bileli ben zaten göbekli bir insan değildim. Belim falan incedir. Boyum da olduğu için hiçbir zaman böyle çok kilolu durmuyordum. Ama hamile kalmadan önce istediğim vücuda ulaşayım, işte böyle çok güzel hamile kalırım, küçük bir top göbeğim olur falan diye düşünürken 33 kilo şoku. Bildiğiniz 100 küsürle doğuma girdim. İlk hamileliğimin 4-5 ayı resmen benim için faciaydı. Bir mide ağrısı, bir bulantı, hiçbir şey yiyemiyorum. Muhtemelen 5 ay içerisinde yarım litre su içmişimdir. Su bile içemiyordum. Gerçekten hayatımın en berbat dönemlerinden birisiydi hamileliğim. Daha sonra, şimdi tabii o 5 ay hiçbir şey yemedim. Sonra sen benim boğaz bir açıldı. Bir açıldı ve inanılmaz kısa sürede ben bu kiloyu aldım. Doktora gittiğimde doktor dedi ki sen kendine ne yaptın? Asistanına döndü. Bu kız ilk geldiğinde manken gibiydi. İşte baksana tanınmaz hale gelmiş falan dedi ama bendeki ödemi kiloyu size anlatamam bir ay içerisinde. Şimdi çalışıyorum. Günüm hareketli geçiyor. Çok da fazla ödem topladım o dönem. Derken benim boğaz açıldı. Hatta vitamin başladık. Vitamini bile kestik. Dedik yani senin hiç zaten vitamine ihtiyacın yok. Sen yiyorsun. <laughs> Sürekli yiyorsun. 6. 7. ayımdan sonra geceleri 4 kere 5 kere uyanıp yarım ekmek yiyordum. Böyle bildiğiniz acıkıyordum. Yani içim eziliyor. Sanki böyle saatlerce yemek yememişim gibi. Dedim ki galiba şu 5 ayım kötü geçmeseydi 50 kilo falan alacaktım. Aşırı derecede karpuz aşermiştim ve bir karpuzu oturunca yiyordum tek başıma. Sonra doktor bana dedi ki sen eğer böyle gidersen normal doğumu falan unut, yapamazsın dedi. Tabii bu süreç beni inanılmaz ürkütmeye başladı. Çünkü suda azalma oldu, artık tansiyonlarım yükselmeye başladı. Son ay içerisinde o aldığım kilolar, böyle ayaklarım falan böyleydi. Hatta İmran bana bir kere şey dedi. Dilberay'a benzedin. Velhasıl bir şekilde doğumu hallettik. Doğumdan çıktım. O kadar hafiflemiş hissettim ki kendimi. Hepsi ödenmiş sanki. Bir de hamileliğimde ben su içmemiştim. O da benim birazcık ödem toplamama sebep oldu. Doğumdan çıktıktan sonra şöyle aynaya baktım. Dedim ki acilen kendine gel. Hemen eski formuna dönmek zorundasın. Hemen korse kullanmaya başladım. Yamuna'nın korsesini. En küçük bedenini aldım ve böyle ölümüne sıkıyordum yani karnımı. Hem böyle sarkma olmasın. Çünkü bir anda hızlı bir kilo alıp verme sürecine gireceğim. O yüzden sarkmalardan da korktum ve hemen korseyi kullandım. Bol su demeyeceğim çünkü ben çok fazla su içmedim. Ama içtiğim dönemlerde suyuma limon ve maydanoz ekledim. Zaten çocuktan sonra inanılmaz bir uyku düzensizliği, müthiş bir hareketli hayat. Bir de yalnızım. Burada annemler yok. Kendim baktım. Bu süreçte kendime böyle kahveler işte veya zayıflatıcı ürünler, haplar vesaire kullanmayı hiç denemedim. Kesinlikle bu tarz ürünler zaten önerilmiyor. O yüzden o tarz toplara hiç girmedim. Sadece çok hareket. Şurayı tutun. Şu boğazınızı tuttuğunuzda her şey halloluyor. Mesela tatlıyı inanılmaz azalttım. O beni çok rahatlattı. Akşam belli bir saatten sonra yemek yemedim. Bu çok rahatlattı. Birazcık da dediğim gibi işte hareket, bu tarz bir yaşam. Ve şu bir gerçek ki biz kadınlar istedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. Tam anlamıyla 1,5 senede hamile kaldığım kilomun da hatta altına düştüm. Şimdi de eskiden yaptığım gibi aynı şekilde pilatese başladım. Aletli pilates, reformer. Bu vücudumuzun şekillenmesinde de çok büyük etken bence. Kendiniz için yapabileceğiniz en büyük iyilik spor yapmak.